Çek.
Ondan dolayı.
Olmuyor. Siz için olmuyor. Bir beklemede kalsın grup. Grup bir beklemede kalsın. Görüşelim. Görüşelim. Lütfen. Grup beklemede kalsın. Altı dakika müdahale edeceğiz. Müdahale edeceğiz. Evet. Müdahale edeceğiz. Müdahale edeceğiz. Altı dakika müdahale edeceğiz. Evet. Kaldırım üzerinde, kaldırım üzerinde bekleyin grup.
Şu an siz başkan vekili değilsiniz. Bununla ilgili bir göreviniz de yok.
Olabilir yani ben kararla alakalı bilgi
Nasıl yok ya?
Sonuçlandı. Bu sonuçlandı.
istiyorlar bizden.
Nasıl yok?
Bununla ilgili
Feshediliyor, belediye elinden alınıyor ve bununla ilgili hiçbir yetkimiz yok mu? O zaman niye seçime geliyor?
karar var. Bununla ilgili karar var.
Niye seçime gidiliyor?
Karar var. Bununla ilgili yetkili kurumların kararı var.
Nasıl olmaz ya? Niye seçime?
Basın açıklamasıyla ilgili bir dakika
Bizim bir söz yetkimiz
Sesinizi yükseltmeyin bize.
sesiniz.
Sesinizi yükseltmeyin.
yoksa niye seçime gidiyoruz?
Basınla ilgili
Niye bu seçimler yapılıyor?
Sesinizi yükseltmeyin. Biz sakin sakin konuşuyoruz.
Bu halkın iradesini
Sesinizi de yükseltmeyin.
evet tekrar okuyorum.
niye ısrarla gasp ediyorsunuz? Bu okumayla biz kabul etmiyoruz.
03.06.2024 saat 8'den itibaren 12.06.2024 saat 23.59'a kadar 10 gün süreyle 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu hükümlerine göre düzenlenecek gösteri yürüyüşü, açık hava toplantıları ve kapalı yer toplantıları, basın açıklaması, oturma eylemi, 2019-11 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu ve 54-42 sayılı İl İdare Kanunu İl İdaresi Kanunu ilgili maddeleri doğrultusunda yasaklanmıştır.
Sizin okumayla verdiğiniz kararı biz kabul etmiyoruz. Bu kararı böyle kabul etmiyoruz.
Çok net. Her şey kanunla ilgili.
Yasaklı bir zihniyet zaten.
Lütfen. Buyurun.
İrade gaspı var burada.
Şimdi bak.
Açıklama yapacaksanız
Şimdi buna
Burada yine
ama
açıklamaya
talan var,
uzatıyoruz.
gerek yok. Bak
hırkızlık var.
Bu çok net.
Yani
Her şey çok net. Kanun uygulanıyor.
şu anda şöyle bir durum var.
Lütfen sizi alalım.
Şimdi 15 günde bir yayınlanan şeyi diyorsunuz.
15 günde bir yayınlanmıyor.
Burada bak şimdi
Buyurun.
ben bu halka, bu basına bir açıklama yapmak zorundayım. Ben şu an partili değilim, belediye başkan vekiliyim. İradeyim, seçilmişim. Benim partiye gitmem. Ben gitmeyebilirim. Onun için benim hakkımdır. Bu hakkı esirgemeyin. Benim hakkımdır. Bir irade gaspı var.
Şimdi biz sizin partili olup olmadığını bilemeyiz.
Bu iradeye karşı bir abluka var.
Parti adına açıklama yapmış oluyorsunuz.
Onun için ben açıklama yapmak zorundayım.
Çevrenizde de il başkanı var. Parti yönetiminde bulunan kişiler var.
bu partinin belediye başkan adayları da olduğunu biliyorsunuz.
Uyarınca görevden uzaklaştırılmıştır. İmza 02.06.2024 Sayın Bakan Ali Yerlikaya.